سنو خوده لدارو ٿينم هن ڏي وڃان ٿو اها طرف ڏانهن ڏسڻ ٿا ٿا ڏسڻ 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 Allah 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 시청해주셔서 <목소리> 감사합니다. Batil Netanyahu'ya bir de kişisel dava açacağız. Anlatabildim mi? E yani bu tespit olmaz ya olmaz. olmaz. Evet. E, bak resimle olmuyor. Bütün abi evraklar abi. orada da bir sürü Tabii. şey oldu. Tabii. hiçbir hiç, şey olmaz. Başka hiçbir şey bizi katmıyor. Orada